Yeni bir Şükran Günü etkinliğinden merhaba arkadaşlar. Bakalım bu etkinlikte değişik bir şeyler var mı? Şöyle en baştan başlayalım bakmaya. Evet, tümünü kullan diyelim. Bakalım ne malzemeler gelecek sepetimize. Şu an yapabileceğimiz bütün yemekler mevcutta. Bunları pişir dediğimizde hemen bize şu şekilde bir pişirme noktası getiriyor. Tam sarıya geldiğinde basıyoruz ve ilk yemeğimiz alındı. Sırayla şimdi bunların hepsini bir pişirelim bakalım. Evet, şimdi tüm yemeklerimizi hızlıca pişirdik arkadaşlar. Şimdi yapmamız gereken ne? Her gün şu beğeni işaretinin olduğu iki yemeğe odaklanmak. Hangi yemekte beğeni işareti varsa onları gönder diyoruz ve gönderiyoruz. Puan kazanıyoruz. Şöyle hem mavi olandan hem sarı olandan kazanıyoruz. Mavi olan kişisel sıralama, sarı olansa ittifak sıralaması arkadaşlar. Ee, burada neden beğen işareti olanları yapıyoruz derseniz onlardan daha fazla puan geldiği için gördüğünüz gibi bu şekilde elli geliyor. Ee, eğer bunlardan yapsaydık kırk gelecekti. O yüzden e, artı on artı on etki ettiği için beğeni işareti olanlar her gün sadece beğeni işareti olanlardan pişiriyoruz. Eğer malzememiz artarsa en sonda e, şey yapacağız. E, kalan şeyleri de son gün pişireceğiz artık. E, biriktiriyoruz. Diğerlerini pişirmiyoruz. Onları da kendi gününde pişirip maksimum puan almak için arkadaşlar. Burada yemek konusunda, yemek pişirme konusunda kritik nokta bu. Tabii bir diğer kritik nokta da şuradaki günlük e, iki bin beş yüz puana ulaşmak. Buradan esans taşı ve e, mitik parça değerli eşyalar olduğu için her gün en az iki bin beş yüz puan yapacak kadar yemek pişirmemiz lazım. Bakalım sadece bunları yaparak ne kadar puan elde edeceğiz. Gerekirse eğer puanımız yetersiz kalırsa gün sonunda diğerlerinden de pişiririz. Evet, şu an için bunlar sadece sekiz yüz elli puan yaptı. Ama tabii daha biz hiç diğer sekmelere bakmadık. Sadece elimizdeki olanları değerlendirdik. Diğer sekmelere baktıktan sonra elimizde ne malzemeler varsa ona göre buradan istek oluşturup karşılıklı takas yapabiliriz. Mesela burada e, tereyağı bu sanırım. Aynen, tereyağı isteyen biri var. Buğday un isteyen biri var. Baharat isteyen biri var. Tavuk isteyen biri var. Adetleri böyle çok girmeleri aslında iyi olmamış. Adet çok olursa e, temini takası daha zor oluyor.
Şu an mesela elimizde kaçar tane olduğunu gösteriyor. Bir tek şu an tereyağını karşılayabilecek, e, takasımız var. Buradan takas yaparsak yetmişer puan elde etmiş olacağız. Takas iyi bir şey aslında ama eğer tabii ki, e, bizim o malzemeye ihtiyacımız yoksa yapılması gereken bir şey. Evet, şimdi diğer sekmelere bir bakalım. Burada yemek pişirdikçe buradaki ödüllerin katmanları açılıyor gördüğünüz gibi. Eğer bu kilitleri açarsanız bu ödülleri de kazanmış olursunuz. Bu şekilde. Tabii, e, bunu alabilmek için bunu da açmak gerekiyor. Onu da hatırlatayım. Yani şuradaki ödüller idare eder ama şuradaki ödüller gerçekten güzel. Yani yüzde dört bin değerinde olduğu zaman zaten güzel ödül olduğuna emin oluyoruz. Gayet güzel gördüğünüz gibi. İmkanınız varsa buradan alım yaparak bunları açın derim. Aynı zamanda sadece buraya faydası olmayacak, şuradaki puzzle'ı tamamlamaya da faydası olacak. Çünkü, e, burada iki yüz kırk dokuz T L değerinde paketle, e, bu puzzle'ın tamamı tamamlanıp büyük ödül de kazanılmış olacak. Ayrıca tabii ki doldurma avantajları da mevcut. Buradan da her doldurma avantajına göre ödüller kazanmış olacaksınız. O yüzden bence bu tarz, e, etkinlikler, yani böyle birer haftalık Şükran Günü etkinliği gibi etkinlikler geldiğinde, şu yapbozun tamamlanacağı etkinlikler geldiğinde, şu hediyelerin açılacağı etkinlikler geldiğinde ben para yatırın diyorum arkadaşlar. Yani yatırım gücünüz varsa, oyuna para yatırarak az da olsa oynuyorsanız bence güzel değerlendirilmesi gereken etkinlikler oluyor bunlar. Hatta şöyle bunun kendi paketi de var burada. Bunu da alabilirsiniz. Kalıcı sonbahar çerçevesi veriyor. Bu kalıcı çerçeveler eğer sizde yoksa gördüğünüz gibi yüzde iki birlik savunması veriyor. Birlik savunması bizim için en değerli şeylerden biri ve kilit nokta kalıcı olması. Bu kalıcı çerçevelerin etkileri her seferinde üstüne ekleniyor. Yani siz bu çerçeveyi kullansanız da kullanmasanız da sizin çerçeve, e, deponuzda bunlar biriktiğinde, e, etkisini görüyorsunuz. Yani illa takınca bu birlik savunmasını vermiyor, sürekli veriyor. O yüzden bence bu pakette alınması gereken paketlerden biri. Doldurma ödülü de veriyor zaten. Şimdi ben de bu paketi a-, alı-, Şimdi ben bu paketi alıp almayacağımı neye göre karar vereceğim biliyor musunuz arkadaşlar? Ben de bu çerçeve var mı yok mu bir kontrol edeceğim. Ona göre kararımı vereceğim. Hemen şuradan görünümler kısmına geliyoruz. Avatar çerçeveleri diyoruz. Gördüğünüz gibi bizde hangi kalıcı çerçeveler varmış? Mantar avatarı, buz ateşi sanırım bu ya da yıl dönümü de olabilir. Şu varmış, şövalye şanı, soğuk başlangıçlar, kar öpücüğü, alev dansı. Ama gördüğünüz gibi sonbahar çerçevesi yokmuş. Sonbahar hayali çerçevesi olmadığı için ben bu paketi alacağım arkadaşlar. Şöyle bonuslarımın nereden geldiğini görebilirsiniz. Bu kalıcı avatar çerçevelerinden şu an bu bonuslar geliyor. Sonbahar çerçevesini aldığımda o da buraya eklenmiş olacak.
Şimdi hemen gidelim, e, Froststar'ımızı çekelim ve paketimizi alalım. Tabii bunun için ne yapıyoruz? Aşağıdan referans linkimi bulabileceğiniz hesap nokta com nokta tr adresine giriş yapıyoruz. Hemen hesap nokta com nokta tr üzerinden Whiteout Froststar diye arattığınızda karşınıza böyle seçenekler çıkıyor arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi dört yüz doksan dokuz Froststar değerindeki paket iki yüz otuz iki T L. Yani oyundaki iki yüz elli liralık paketi buradan iki yüz otuz iki T L'ye on sekiz T L indirimle alabiliyorsunuz. E, on sekiz T L indirim tabii küçük paketlerde az gibi görünebilir ama alacağınız paket sayısı yani Froststar sayısı arttıkça bu on sekiz T L'de tabii katlanarak artmış oluyor. Yani indirimli paket almak için güvenli hesap nokta com nokta tr sponsorumuzdan alışverişinizi gerçekleştirebilirsiniz. Ben burada iki yüz doksan dokuz Froststar aldım. dört yüz doksan dokuz almadım. Çünkü benim zaten hesabımda iki yüz doksan dokuz Froststar vardı. Bu yüzden de yüz otuz sekiz T L değerindeki iki yüz doksan dokuz Froststar'lık paketi aldım. Siz eğer aşağıdaki referans linkimden üye olur ve alışverişlerinizi buradan gerçekleştirirseniz hem indirimli paket almış olursunuz hem de bana küçük bir referans geliri gelmiş olur, bana destek olmuş olursunuz. Eğer daha önceden farklı bir referans üzerinden siteye kayıt olduysanız bile referansınızı benimle değiştirebiliyorsunuz. Aşağıdaki referans linkimi, e, değiştirme kısmına kopyaladığınızda benim referansım altına girmiş oluyorsunuz. Şimdiden çok teşekkürler. Ayrıca videoyu beğenmeyi de unutmayın lütfen. Ve evet, birkaç dakika içinde Froststar'ımız geldi. Şimdi onu buradan alacağız. Topla dediğimizde hesabımıza geçti. Zaten hesabımızda bir miktar vardı, iki yüz doksan dokuz kadar. Şimdi buradan hemen şu sonbahar çerçevesi veren paketi alıyoruz. dört yüz doksan dokuz Froststar'a beş yüz doksan sekiz Froststar'ımız varmış. Geriye doksan dokuz Froststar daha kalmış oldu. İleride küçük bir paket almak için onu kullanabiliriz. Şimdi birazcık Şükran Günü etkinliği görevlerinden yapalım. Bugün av görevi varmış. O yüzden kutup dehşeti avlamamız gerekiyor. Şöyle birkaç seferberlik açayım. Evet, saldırılarımızı yaptık. Şimdi bakalım günlük görevleri tamamlayabilmiş miyiz? Şu an için bu kadar tamamlanmış. Daha bayağı bir saldırı yapmamız lazım. Bu arada aynı zamanda Kasia'nın Dilek Evi etkinliği de geldi. Şükran Günü'nün içerisinde. Burada, e, çok güzel ödüller var aslında bakıldığında. Aynı şekilde şu dükkan kısmında da güzel ödüller var. Yani pati karşılığında gelen ödüller çok değerli. Ama mesela burada pati düşürebilmek, pati biraz zor denk geliyor.
Şöyle komisyon kısmından hemen biletlerimizi toplayalım. Arena mücadelesi için görev varmış. O zaman hemen arenalarımızı yapalım ki o görev eksik kalmasın. Bizim saldırılar sonuçlanana kadar bir yandan şuradaki ödülleri toplayalım. Bir yandan da Cassia'nın dilek evine bir göz atalım. Bakalım şansımız yaver gidecek mi? Bir öncekinde pek şansımız yaver gitmemişti. Yorumlarda gördüğüm kadarıyla kimsenin de şansı yaver gitmemiş. Yani bu güzel ödüller olması birazcık tuzak demişlerdi. Ben de şahsen öyle düşünüyordum. Çünkü gerçekten hem bu alanda çok güzel ödüller var, hem de şu dükkan kısmında mesela yani yüz tane patiye altmış tane ateş kristali veriyor. Yani daha ne olsun. altmış tane tasarım planı veriyor. on tane mitik parça. Yani şu pati adetleri çok az. Hani buradan mesela çok yani güzel bir pati denk getirseniz çok harika olur yani. Gerçekten yani bu kısımda bilet paraları nasıl bir bakayım. Yani on bilet veriyor böyle, on sekiz bilet veriyor. Yani bunlar da alınabilir gibi duruyor ama dediğim gibi burası bir tuzak mı? Önce bir test edelim bakalım gerçekten pati denk gelecek mi yoksa hep kötü şeyler mi denk gelecek? İlkinde esans taşı geldi. Şimdi burada kötü şeyler mi denk gelecek değil de yani en kötüsü bile kötü değil ki. Hani buradaki çevirmeler her türlü kârdır. Ama tabii ki pati denk gelse çok daha iyi olur. Yani şu çarka kötü bir eşya koymamışlar en azından diye kendimizi teselli ediyoruz. Ama pati olayı gerçek galiba arkadaşlar. Burası aynen yani sürekli bize mor parça veriyor. Kesinlikle tuzaklı bir çark burası. Evet, ikinci esans taşını aldık şükür. Evet arkadaşlar, maalesef ki söylenenler doğru. Bir öncekinde de dendiği gibi, gözlemlediğimiz gibi ben de daha önceki denememde de benzer şekilde karşılaşmıştım. Ama o zamanlar pati denk getirmiştim ya. Şu an hiç denk gelmedi. Gerçi daha zaman var. Birkaç gün daha var. Ee, ödüller toplayacağımız pati ödülleri var. Burada patilerin kendisi de gelecek. Ama yine de yani maalesef ki bu çark, e, insanın tuzağa düşüren bir çark. Cezbediyor şu ödül dükkanı. Ama dikkatli olmakta fayda var. Şimdi, e, bakalım günlük görevimizde bir sekmeyi daha yaptık. Yavaş yavaş onlar tamamlanacak avlarımız bittikçe. Şimdi biz bakalım menü kısmına tekrar gelelim. Paketimizden neler çıkacak? Kaçar tane yemek yapabileceğiz. Dediğim gibi, e, bugünün favorilerinden gidiyorduk. Şöyle bir altışar tane yapalım.
Evet, şu an bin beş yüze yaklaştı puanımız ama hala da bin puana ihtiyacımız var. Evet, yeni seferberliklerimizi yaptık. Ödüllerimizi aldık. Ee, burada da iki tane daha bilet geldi. Bunları da bir deneyelim. Günahını almış olmayalım. Ama hayır, günahını almamışız. Gördüğünüz gibi mor parça gelmeye devam ediyor. Arada da bir böyle teselli olsun diye bir adetçik minik bir hediye veriyor. Tabii burada on tane çevirme yaptığımız için elmas da aldık. Evet, günün son paketleri de geldi. Artık bakalım ne kadardan ne pişirebilirsek. Sadece birer tane bunlardan pişirebildik. O zaman ne yapıyoruz arkadaşlar? Kalan puanı tamamlamak için diğerlerine eşit bir şekilde yöneleceğiz. Neden eşit bir şekilde yöneleceğiz? Çünkü, e, bunların hepsinin kendi günü gelecek. O yüzden bir taneye yüklenmeyelim. Şöyle hepsinden azar azar bir pişirelim. Bundan dört tane. Bundan dört tane. Hepsinden dörder tane bir yapalım. Şundan üç yapayım. Malzemesi biraz kıt gibi. Bunun malzemesi bol. Şundan dört tane yapalım. Orada yeni malzemeler de geldi. Evet, şimdi bunları bir gönderelim bakalım. Puanlarımızı alalım. Evet, son bir kırk puana ihtiyacımız var. Bir tane daha en bol malzemeli olandan yapalım. Bunun malzemesi bayağı çoktu. Hemen şöyle pişirip gönderelim ve bugünün de sandık ödülünü alalım. Esans taşımızı, mitik parçamızı cebimize atalım. Evet, bu etkinliğin de taktiği bu şekilde arkadaşlar. O günün favorisi hangisi ise full ondan yapıyorsunuz. Çünkü diğer yemeklerde başka gün favori olacak. Ardından şu, e, kasa ödülünü açabilecek kadar puan toplamanız lazım. Gün sonunda eğer bu favorilerden bu puanı toplayamadıysanız o zaman eşit bir şekilde diğerlerine yönelin ki diğerlerinin günü geldiğinde onlardan da elinizde güzel bir stoğunuz olmuş olsun. Zaten bu sıkıntıyı bir tek ilk gün yaşarsınız. Diğer günler birikmeli bir şekilde artacağı için diğer, e, beyni olacak şeylerin daha rahat bir şekilde, e, ulaşırsınız sandık puanına kadar.
Şuradaki ödüllerimizi de alalım. Burada da bir ödül tamamlanmış. Şuradan da on beş ateş kristali ve, e, otuz da şey geldi. Evet, gördüğünüz gibi aslında daha da bunlardan da pişirebilecek duruma gelecekmişiz. Günün sonunu tam olarak beklemedik. Biraz sabırsız davrandık. Yaklaşık bir yarım saat var günün bitmesine. Şimdi bizim evimize fazla olanlardan göndereyim diyeceğim de otuz tane var mesela fazla ama yirmi tane de göndermeye kıyamam. O yüzden şu, e, yedilik olanı gönderelim. Onun dışında başka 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 da mantıklı bir seçenek yok. Biz isteğimizi yarın yapalım. Bugün bir istekte bulunmayalım. Bugün zaten hallettik artık. Yarın, e, oradan istek kısmından da favori yemeğimize ne eksik kalıyorsa onu istek olarak yaparız. Şöyle bir sıralamaya da bakalım. Kişisel sıralama, ittifak sıralamasında dördüncü sıradayız. Kişisel sıralamada üç yüz kırk üçüncü sıradayız arkadaşlar. Durum bu şekilde. Buradaki ödüller de böyleymiş. Yani kendimizi ilk iki yüze atabilirsek iyidir. Çünkü, e, bizden güçlü üç tane daha ittifak var. Birazcık o konuda işimiz zor. Para yatırmadan, zaten para yatırmadan sıralamaya girmek de pek mümkün değil. Evet arkadaşlar, Şükran Günü etkinliği de bu şekildeydi. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın.